Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Mis gibi kokan hazır yufkadan kıymalı börek tarifim var. Bunun için pilavlık tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını iyice orta ateşte ısıtıyorum. 2 adet orta boy kuru soğanı küçük küçük doğradım. Burada ne kadar çok kuru soğan eklerseniz o kadar lezzetli olacaktır. Orta ateşte rengi dönüp yumuşayana kadar kavuracağım. Hızlıca kavrulması için bir silme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Böylelikle hızlıca yumuşayıp kavrulacaktır. Üzerine de yaklaşık 300 gram kıyma ekliyorum. Ve kıymaların rengi dönene kadar orta ateşte pişiriyorum. Kıymalar birbirine yapışıp topaklanmaması için yarım çay bardağı sıcak su ekliyorum. Ve 2 çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Burada hangi baharatları seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Orta ateşte yaklaşık 10 dakika bu şekilde fokurdatıyorum. Sonra da ocaktan alıp birazcık ılıması için bekliyorum. O sırada böreğimizin sosunu hazırlıyorum. 1 su bardağı sütü, 1 çay bardağı yoğurtu derince bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine de 1 çay bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağı, 2 adet yumurtanın birisinin sarısını üzeri için ayırdım. Kalanı da yazık olmasın diye böreğin sosuna ekliyorum. Ve iyice çırpıcı yardımıyla homojen olacak şekilde karıştırdım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye diziyorum. Böylelikle fırın tepsinize yapışmayacaktır. Toplamda 4 adet yufka kullandım. İlk önce 1 adet yufkayı kocaman açıyorum tepsiye. Bu bize taban kısmı olacaktır. Her katına hazırladığım yoğurtlu sütlü sosumdan ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı yoğurtlu sosumdan güzelce her tarafına sürüyorum fırça yardımıyla. Ve bir adet yufkayı tam ortasından parmaklarımla bölerek paylaştırıyorum. Önemli olan tepsinin orta kısmına börekimsi şekil vermek, dikdörtgen şekli. Her tarafını bolca her seferinde yoğurtlu sosumdan ekliyorum, yumuşacık pişsin diye ve kıymanın yarısını kullanıyorum. Güzelce piştiler kıymalar. Her tarafını paylaştırıyorum. Tekrardan bir adet yufkamı alıyorum. Ortasından bölüyorum. Güzelce ortalayarak kapatıyorum. Her kapattığım katmanı sosluyorum.
Sanki su böreği tadı veriyor. Muhteşem oldu. Bu tarifi yıllar yıllar önce kayınvalidemden almıştım. Çok güzel. Hem de çok kolay, misafirleriniz gelmesine yarım saat kala da hazırlayabilirsiniz. İçine tamamen patates püreli de yapabilirsiniz. Ispanaklı, peynirli, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kalan kıymalarımı da güzelce paylaştırmış oldum. Ve son kalan dördüncü yufkamı da ortasından bölüyorum. İyice kapatmış oldum. Toplamda 4 adet yufka kullanmış oldum. Kenar kısımlarını da güzelce toparlıyorum. Çok kalın olmasın diye. Her katmanı yoğurtlu sosundan eklemeyi unutmuyorum. Böylelikle dilerseniz geceden hazırlayın. İftarda rahatlıkla direkt fırına verebilirsiniz buzdolabında tutarak. Ama kıymalı harcı lütfen difrizde tutmanızı tavsiye etmiyorum. Birazcık bozulabilir. Eğer ıspanaklı veya peynirli ise rahatlıkla 10-15 gün difrizde durabilir. Şimdi son en başta yaptığım yufkayı güzelce zarf şeklinde kapatmış oldum. Son kalan yoğurtlu sosumu da paylaştırıyorum. Fırça yardımıyla her tarafını sürüyorum. Ve pişmeden önce iyice paylaştırarak kesiyorum. Böylelikle porsiyonlamış oluyorum. Tam orta kısmından uzunlamasına kestim. İki kenarını da kesiyorum. İftarda misafirlerim vardı. Acele edip yanlış kesmek istemediğim için şimdiden kestim. Böylelikle kolay olacağını düşünüyorum. Ve en başta ayırdığım yumurta sarısını fırça yardımıyla dağıtarak karıştırdım. Son olarak da böyle kıpkırmızı nar gibi kızarıp pişmesi için böreğin üzerine paylaştırıp sürdüm. Ve neredeyse böreğimiz hazır. En az 10 dakika önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika aralığında pişiyor. Ben de 25 dakikada çıkardım. Eğer daha fazla kızarıp pişmesini istiyorsanız 5-6 dakika daha tutabilirsiniz. Ve mis gibi böreğimiz hazır oldu. Hem çok kolay hem çok güzel. İlk sıcağı çıkınca bir kez daha böyle paylaştırarak kesiyorum. Yağlı kağıt kullandığım için rahatlıkla fırından çıkıyor. Yan tarafta da yoğurtlu şakşuka hazırlamıştım. O tarifimi de paylaştım. Çok sıcaktı. İftara yaklaşık 6 dakika kalmıştı. Hızlıca eldivenleri taktım. Artık sıcağı <laughs> sıcağına tabaklara paylaştırıyorum.
Muhteşem oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinizi şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.